Elazığ'da düğünlerin, eğlencelerin aranan ismi Kosovalı Mami Can. Davuluyla yine kendini kaybetti. Meşaleli alevli şovuyla hem eğlendirdi hem de şaşırttı.
Ağzında meşale, başında alevli şapka. Çılgın davulcu ilginç şovuyla eğlendirirken şaşırttı. Davulcu Kosovalı Mami Can, Elazığ düğünlerinin vazgeçilmezi. En son katıldığı eğlencede halay çeken grubun önüne geçti, ağzında meşale yere yatıp davul çaldı. Ardından başındaki şapkasını yaktı. Davulcunun şov yaparken kendini kaybettiği anlar kameraya böyle yansıdı.